Sayın Türkkan.
Sayın Başkan, değerli üyeler, biraz evvel arkadaşlarımızın yoğun bir şekilde tartıştığı çok taraflı yatırım garanti fonu ile alakalı bir sorum olacak Sayın Bakan'a. Türkiye'de bu 1.2 milyar dolar garanti kapsamında olan politik risklere karşı garanti kapsamında olan yatırımlar doğrudan yatırımlar mıdır yoksa portföy yatırımları mıdır? Onları öğrenmek istiyorum. Bir de daha önce Türkiye'nin can damarı sayılan önemli kuruluşlardan, özellikle Telekom'un Sayın iktidarla yakın ilişkide olan bir şirkete satılmasından sonra bu şirketin aldığı Telekom şirketi de bu kapsamda garanti fonun tarafından riskleri üstlenilmiş midir? Zira bu fonun içerisinde Türkiye'nin de binde 48 oranında 8.1 milyon dolar civarında bir ortaklığı var. Türkiye hem satıp hem de politik risklere
Teşekkür ediyorum.